Ne haber?
Bir düşüneyim. Aşık.
Hadi gel bir çay içelim.
Yok yok, ben şimdi atölyeye gideceğim. Akşam evde görüşürüz, tamam mı?
Tamam. Macit'le görüşecek misin bugün? Bana bak, şimdi senin aklın beş karış havadadır. Akşam eve geç kalma.
Tamam, hadi görüşürüz.
Neriman. Macit'in annesini önemseme.
Önemsiyorum. Ama sadece resim konusunda.
Ha şöyle.
İnci Hanım, sergi için evden istediğiniz tablolar geldi.
Şöyle bırakın. Bir dakika, bir dakika. Tabloyu neden getirdiniz?
Yanlış mı getirmişiz? Hemen geri götürebiliriz.
Dokunmayın. Ben kendim hallederim.
İsterseniz ben geri götürebilirim.
Gerek yok. Burada kalacak.
İnci Hanım?
Neriman, ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ben sadece bakıyordum.
Evet, güzel bir çalışma.
Bence sadece güzel değil. Gizemli de.
Gizemli.
Evet. Ama ressamını tanıyamadım.
Öyle tanınmış biri değil.
Tanınmış biri olmayabilir ama aşık olduğu kesin.
Aşık mı?
Evet. Sanki aşk acısı gibi.
Sen şunu tamamla, ben geliyorum.